İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde gene bir aradayız. Nereden devam ediyoruz? Ee, bu hafta portrede e, yerleştirme yapacağız. Yani gözlerin yeri nerededir, e, burnu tam olarak nerede ayarlarız, ağız yeri, kenarları nerededir gibi kaba taslak, çok kaba taslak bir şekilde yerlerini göreceğiz kısaca. Çok uzun sürmeyecek. Çünkü detaylar yok. Detayları daha sonraki derslerde alacağız. O yüzden bu haftaki dersimiz biraz kısa olacak. Portrede ne yapmıştık? Şöyle büyük bir şekilde alalım ki yerleşimi tam görelim. Bir daire çizmiştik. Ortadan dikey bir aks almıştık. Şöyle portrenin yarısından, yani dairenin pardon, dairenin yarısından biraz daha kısa olacak şekilde şuradaki şu uzunluğu, çene uzamasını ayarladık. Bunlar bakın standart e, kalıplardır. İnsanlar bunların dışında kalır. Yani daha uzun, daha kısa olacaktır uzunluklar. Bunlara tabii ki tiplemeler diyebiliriz. Biz burada bir standart kalıp ebat alıyoruz. Ee, daha sonra bunun üzerinde tabii ki bir takım e, şekiller değiştirilecektir. Şimdi buraya biraz mesafe bırakıp uzun ve rahat çizgilerle, araştırma çizgileriyle yay atıyorum. Ve aynı miktarda burada bırakarak gerekiyorsa ölçü şöyle aynı kaviste bir yayı da bu tarafa atıyorum ki bir simetri sağlayabilelim. Şimdi burada tabii ki çok geniş bir yer oluştu. Ne yapıyorum? Buradan biraz daha şimdi şöyle toparlıyorum. Eğer daha uzun yüzlü, daha erkeksi bir ifade istiyorsanız buradan biraz daha aşağıya düşebilirsiniz. Bunlar sizin tabii ki seçmek istediğiniz şeyler. İşte daha erkeksi, daha uzun çeneli, daha kadınsı, daha çocuksu, nasıl istiyorsanız. Şimdi burada e, üstte biliyorsunuz bir ölçü birimimiz var. Başın üst çizgisi, altta çene çizgisi var. İkisinin tam ortasında, ortayı nasıl buluyorduk? Ortayı işaretlediniz. Bakıyorsunuz. Getirip buraya koyuyorsunuz. Ben ortayı bulmuşum ama siz diyelim ki bulamadınız. Ne yapacaksınız? Ee, büyük olan kısmı alıyorsunuz. Küçük olan kısmın üstüne getiriyorsunuz. İşaretliyorsunuz. İşte orada arada kalan hata payının ortası daha önceki derslerde göstermiştim. Ee, tam olması gereken de, e, doğru ölçü noktası olacaktır. Ee, şimdi ortayı bulduk.
Tekrar şöyle çizdik. Tekrar çizdik. Ve tekrar ortayı bulduk. Nedir? Dört eşit parça. Hatırlıyorsunuz. Dört eşit parça. Şimdi bunu e, birçok yerde e, artık YouTube yıkılıyor böyle şeylerle biliyorsunuz. Birçok yerde çok farklı şekillerde anlatıldığını göreceksiniz. Bakın. Bu var. Dürer de farklı bir takım e, yarım ölçüler alarak gösterir. Ama benim buradaki hedefim hiç portre çizemeyen insanlara önce bir portrenin kapısını aralamak. En basite indirgemeye çalışarak doğru oranlarda portrenin kapısını aralıyoruz. Daha sonra burada biraz daha doğru yerleri buluyoruz. Giderek bunlar tabii keskinleşiyor. Önce gözlerimizin, elimizin, ebatların, her şeyin bir oturması gerekiyor. Hayatında hiç portre çizmemiş bir insanın Dürer gibi çiz denmez yani, bu şekilde olmaz. Basite indirgeyerek başlıyoruz. Bu olası en basit dört eşit parçayla bulma yöntemi. Şimdi ben burada dört eşit parça olmaz, şunu şuradan alalım falan dediğimiz zaman olmuyor. Karışıyor her şey, hatlar karışıyor. Ee, bu arada tabii ki şunu da e, gayet net belirtmek istiyorum. Bu arada hiç değişmeyen bir şey vardır. O da çene ölçüsüyle, çene çizgisiyle e, kafatasının üstünden geçen şu çizgi, soyut tabii ki bunlar orijinalde böyle çizgiler yok biliyorsunuz. Bu iki çizginin ortasındaki şu çizgi gerçekten de tam ortadır ve gözlerin bakın üst kapağından geçer. Yani tam gözün içinden geçmez aslında. Gözün üst kapağından geçer. Ama kişi kafasını kaldırır, kafasını eğer falan, o zaman o işler değişir. Orijinalde de tam yeri neresidir? Orijinalde tam yeri burnun şuradaki şu dönüş kısmıdır. Bu nokta. Tamam, ama bu insandan insana değişir bakın. He, e, insanların tabii ki bu şu noktaları ortalarda olacaktır ama e, bazılarının biraz basık olur yüzü, bazılarının biraz uzun olur. Bakın bu orta biraz yukarı kayar. O zaman dersiniz ki e, bu kişide bir tuhaflık var. Oranlarında vardır aslında. Mesela size güzel gelir, çirkin gelir. Güzel nedir? Güzel işte bu orantılara en çok uyandır. Çirkin dediğimiz şey nedir? Yani size çirkin gelen görsel olarak bu orantıların dışına kayanlardır. İşte estetik doktorları da işte bu orantıları yakalatmaya çalışıyorlar insana. Güzellik budur yani. Güzellik işte şu standartlara uyma çabasıdır. Biz de standartı anlatıyoruz. Bunun üstüne altına inip çıktığınız zaman da standart dışındaki tipleri yakalayacaksınız. Bu kadar basit.
Şimdi burada bunu aldık. Aynı nokta, bakın aynı bölge göz hizasını da verir. Tamam. Peki burada ne yapıyoruz? Bakın burada bir farklılık daha yapıyoruz. Burası bizim merkez noktamız. Şimdi buralarda tabii ki yandaki bölümler. Tamam. Şimdi buradan tekrar şu bölgeyi ikiye bölüyorum. Tekrar ikiye bölüyorum. Tekrar ikiye bölüyorum. Şimdi normalde e, buradan kulağa kadar olan bölümde şöyle e, yaklaşık olarak şimdi burada ne diyeceğiz? Burası şöyle bir göz genişliği edecek bakın. İki göz arasında bir göz boşluğu vardır. Onu da söyleyeyim. Mesela biz burada bunları bulduk. Şuradan şurası göz, bu gözü alıyoruz. Şöyle getiriyoruz. Buradan işaretliyoruz. Tekrar ölçmemize gerek yok. Tekrar getiriyoruz. Burayı işaretliyoruz gibi. Yani bu şekilde taşıma yapabilirsiniz. Ya da üşenmeyip tekrar bu noktayla bunun ortasını bulun. Bununla bunun ortasını bulun. Bununla bunun ortasını bulun. Şimdi burada tekrar söylüyorum. Ee, bakıldığı zaman bakın burada diyecek ki birçok kişi e, bir, iki, bakın bir göz, iki göz, üç göz, dört göz ve beşinci göz. Yani beş göz orantısından bahsedilecektir size birçok yerde kanalda izle, izlediğinizde. Burada beş göz vardır. Bakın vardır. Dikkatinizi çekerim. Ama buradaki şu sağda ve soldaki gözler perspektife kaymıştır. Biraz daha böyle perspektifte hafif böyle e, arkaya doğru kayma yapar, yalpalar. Yani görüntü orada tam beşinci gözü vermez size net net. Beş göz yaptığınız zaman burada balon gibi bir kafa çıkarırsınız. Doğru çıkaramazsınız. O yüzden de en yakını burada benim aldığım gibi gene yeni başlayanlar için şu noktaları bulup böyle şunları bulup bunların ortalarını ortalarını bularak gözlerin yerini bulup şuralarda yarımşar göz mesafe bırakmak. Bakın daha sonra oraları biraz nasıl genişleteceğiz. Şimdi gözlerin yerlerini bulduk. Gözün ne demiştim? Bu çizgiye üst kapağı denk gelecek. Bakın. Şu çizgiden göz pınarı aşağıda kalır. Tamam. Gözü bu çizgilerin dışına katiyen çıkarmıyorsunuz bakın. Ben şeklini çizmiyorum. Üst yayını çizdim, bırakıyorum. Şimdi aynı şekilde bu tarafa da alıyorum. Çünkü gözün detayını daha sonraki bir konumuzda yapacağız. Anlaştık mı? Gözleri çizmiyoruz. Sadece şu anda yerlerini öğreniyoruz. Şimdi burada bir göz var. Bakın dikkat ederseniz ne var? İki göz arasında da bir göz mesafe var. Gördünüz mü?
Değişmez kural iki göz arasında bir göz mesafe. Gene size tuhaf gelecektir. Bazı insanların gözleri birbirine bir milim, bir buçuk milim yakındır. Tuhaf gelir size, bunda bir gariplik var dersiniz. Bazı insanların gözü de birbirinden bir tık geniştir. Yani böyle bir gözden biraz daha aralıklı duracaktır gözler. İşte o zaman da gene tuhaf gelecektir. Normali, e, standart olanı, insanların yüzde doksan sekiz doksan dokuzunda olanı ise iki göz arasında bir göz mesafe olduğudur. Biz buradan yola çıkıyoruz. Genelleme yapıyoruz. Şimdi gözleri yerleştirdik. Buradan bakın şu, şu noktalardan aşağıya düz iniyoruz. Yani ne yapıyoruz? Bakın bir göz mesafeyi aşağı indiriyoruz. Burası nedir? Burası burnun genişliğini verir bize. Burun çizerken ne yapalım? Basit anlamda bir daire çizelim. Şöyle iki küçük daire yanlara çizelim şimdilik. Tekrar ediyorum. Şöyle belirleyelim. Bu da bir burun. Bakın burada arada bir sürü kemikler, detaylar var. Onları gene atlıyorum. Burnun genişliği neymiş? Bir göz kadarmış. İki göz arasındaki boşluğa oturur ve burnun genişliği bir göz kadardır. Figürde baş orantısı alınırken, baş ölçüsü alınırken portrede göz ölçüsü, göz orantısı alınır. Bunu unutmayın. Aynı zamanda, bakın aynı zamanda bu tip dört tane ölçü birimi yerleştirmediğinizde sadece yüzün detaylarını aldığınız zaman e, diyelim ki ölçüde kayma yaptınız, bakmak istiyorsunuz. Neye bakarsınız? Bakın burun kanadıyla gözün tam şu orta noktası, alt çizgisinin orta noktası, şöyle yapalım, şu nokta, görüyor musunuz? Ve şu nokta. İşte bu arada gene tam bir göz ölçüsüdür. Şurası. Karşınızdaki bir portrede, insanda, canlı bir insanda bunları gözlemleyebilirsiniz. Bunu anladık mı? Şimdi burada tekrar bakıyoruz. Bu iki çizgi demek ki çok önemli arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu iki çizgi çok önemli. Şimdi buradan biraz daha aşağıya dördüncü birime inelim. Dördüncü birime indiğimizde yarım göz, şöyle yarım göz ölçü alıyoruz. Ve burnun alt kısmından bu yarım göz ölçüyü şöyle ayarlıyoruz. Burası ne? Ağız ve burnun arasındaki mesafeyi verir. Fakat kimi insanda bu uzundur, kimi insanda kısadır.
Erkeklerde bir tık daha uzundur. Kadınlarda biraz daha kısadır. Gençlerde biraz daha kısadır. Yaşlandıkça uzar. Tamam. Dolayısıyla bu ne demek? Bu e, burada bu çizgimiz, bu yarım gözlük mesafedeki çizgimiz oynayacak demektir. Sabit değil arkadaşlar. Ama biz şimdilik sabitmiş gibi düşünelim. Ve bu çizgiyi alalım. Bu bu arada şu anda orta çizgiyi temsil ediyor. Ama diyelim ki daha uzun yüzlü birini çizdiniz. Üst dudak çizgisini temsil eder. Şimdi ne yapıyorum? Bakın bazı yerlerde gene göreceksiniz. Göz bebeğinden şöyle indiğinizde ağız kenarını buluyorsunuz denir. Bakın bu gene sizin hatalı bir şeyler çizmenize yol açacaktır. Böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Sonra hiç çizim yapmamış birisi buradan başlıyor böyle dudak çizmeye. Ondan sonra orada e, garip silikonlarla şişirilmiş böyle acayip bu dudaklar olur ya, böyle artık bozulmuş, onlardan biri çıkıyor. O yüzden böyle yapmıyorsunuz. İçindeki irisi düşünün. İnsan gözünün irisin içe bakan şu kenarından şöyle geliyorsunuz. Aynı şekilde burada da öyle. Şu noktadan geliyorsunuz. Burasıdır. Tamam. Bunlardır. Diğeri değildir arkadaşlar. Tabii bu söylediklerimi isterseniz aynanın karşısına geçip kendi portrenizde bir şöyle ölçüp tetkik edebilirsiniz ki etmelisiniz, gözlem yapmalısınız. Şu ortayı biraz şöyle martı, M harfi gibi şöyle alın. Bakın hiç çizmiyorum. Alta şöyle bir çizgi konduruyorum. Tamam. Şimdi çeneyi uzatabiliriz, kısaltabiliriz. Hiç önemli değil. Ben burada değilim şu anda. Şuradaki yerleşime biraz aşina olun istiyorum. Bakın hiçbir detay yok. Kaş yok, göz kapağı yok. İrisleri bile şimdi şu orandan bahsetmek için çizdim. Birazcık aşina oluyoruz. Bunu da yerleştirdik yaklaşık olarak. Şimdi neye bakıyoruz? Kulakların yerine. Kulak neydi? Şu iki çizginin arasındaydı. Bakın bu iki çizgi portrede en önemli çizgiler. Buradaydı. Şimdi burada e, bunu çizerken kulakları bakın şöyle bir genişlik verip birazcık şöyle açıyorum. Görüyor musunuz? Bakın genişlik verdim. İşte bu genişliği şurada kulak kalınlığıyla beraber verdiğimizde o yaklaşık bir gözlük açılımı yaklaşık olarak daha sonra detaylandırdığımızda hafif hafif almış olacağız. Ee, bu şimdilik biraz zor gelebilir.
Biraz size e, ay ne oluyoruz birden kulak genişliği falan gibi bir şeyler gelmiş olabilir ama öyle değil. Bakın ben mümkün olduğu kadar da şöyle üçgen kesmeye çalışıyorum ki korkmayın bir anda. Öyle e, çok detaylı bir şeye girmiyoruz henüz. Tamam. Zaten çok da fazla almadık. Yani burası zaten bir insana baktığın zaman biraz yandan böyle perspektife kayar. Burada e, gene şöyle alalım. Ağız noktasından şöyle kenarlardan şöyle bakalım. E, hafif açı indiğimiz zaman otuz derecelik bir açı, bakın burayı bir yatay düşünürsek otuz derece kırk derece bir açı. Burada çene kemiği dönüşü vardır. Yaklaşık otuz kırk derece. Aynı şey burası için de geçerli. Karşı simetriğini bulun. Bakın mesela burada biraz daha çeneyi şöyle inebiliriz. Daha büyük bir çene istersek. Şimdi buralarda tabii ki e, alın basıklık, şakak basıklığı vardır. Kafatası şekillendireceğiz. Burada şakak kısmı vardır. Burada alın dönüşü vardır. Oralarda değiliz henüz. Tamam mı? Bunları çizmeseniz de olur. Tekrar ediyorum. Onlar kafatası şekillendirmesidir. Biraz daha detaylı e, düşündüğümüzde alacağımız şeylerdir. Boynu bile almıyorum. Bakın biz ne yapıyoruz bu hafta? Bu hafta göz ölçüsü nedir? Onu görüyoruz. Gözü, iki göz arasındaki boşluğu, kulakların yerini, burnu, ağız yerini kaba taslak yerleştiriyoruz ve bunlara aşina oluyoruz arkadaşlar. Bunu birkaç kere tekrarlıyorsunuz. E, portrede unuttuklarınız varsa e, böylece bir gözden de geçirmiş olursunuz. Rahat çizgiler kullanmayı unutmuyoruz. Araştırma çizgileri kullanıyoruz. Çizgilerimizin ucunu hafifletelim arkadaşlar. Böyle hafif sonsuzda kaybolsun. Ya böyle keskin bitmesin uçları. Ee, çizgi uçlarını hafifleterek, birkaç kere üst üste giderek, omzumuzu kullanarak, rahat çizgiler çekmeye çalışarak portrenin bu ana yerleşimini yapıyoruz. Daha sonraki derslerde gene biraz daha detaylara gideceğiz. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.